Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, kadınlarımız ve erkeklerimiz. Sizler için 1-15 Haziran 2021 genel durum açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım terazilerimizin gündemi nedir? 1. 4. 7. 10. evlerinize bakacağız arkadaşlar. Evet, ikinci evinizde var, pardon. Gündeminiz nedir terazilerimiz? En çok sizi meşgul eden durum ne olacak? Birinci eviniz sizsiniz. Sizin duruşunuzdur. İkinci ev finans evinizdir. Dördüncü ev yaşadığınız evdir. Yedinci ev her tür uğraş veya partnerlerdir. 10. ev kariyer veya sonuçtur. Terazilerimiz. İkinci deste arkadaşlar destek kartlarıdır. Çevreden etkiler veya sonuçlar ne olacak onu bize gösterecek. Sevgili terazilerimiz, 1-15 Haziran gündeminiz. Birinci eviniz, ikinci eviniz, dördüncü eviniz, yedinci eviniz, sonuç olarak elde edeceğiniz 10. eviniz. İmparator 9 kupa. Sağlam, stabil bir yer. Devlet kurumları, kocalarımız, babalarımız, güçlü bir konum. Onunla ilgili bir kutlama. Bu olmuş bitmiş bir şeydir ve etkileri. Altı tılsım, oradan bir yardım geliyor, paralar akıyor bize ve bir karar veriliyor. O kurumla ilgili bir karar veriliyor. Elimize bir resmi evrak geçiyor ve bu evrakla ilgili finans konuları gündemde. Karşılıklı tolerans, anlayış, herkes el açmış. Bu karar geliyor bize. Bizde bol bol paralar var. Yani terazilerimizde herkes de el açmış burada. Bana da ver, bana da ver. Yardım et. Hatırlıyorum geçen sanıyorum son yaptığım açılımda terazilerin etrafında bir sürü tilki, yılan böyle bir şeyler vardı. Evet sanırım terazilerimizin bu aralar biraz bolluğu var. Bir yerden ellerine para geçiyor. Ve onun için herkes böyle el açmış durumda terazilerimize. Terazilerimiz de yardım ediyorlar. Herkese para dağıtıyorlar. Bu siz de olabilirsiniz bu el açanlardan birisi. Ama diyemeyeceğim. Sizin böyle diğer kartlarınız güzel. Siz rahat gibi duruyorsunuz bana. Sizin ihtiyacınız vardı, el açtınız diyemeyeceğim. Tam tersi. Siz rahatsınız. Evet, resmi bir yerden elinize bir karar geçiyor. Bir evrak geçiyor ve işin içinde para var.
Bu büyükleriniz de olabilir. Sizden yaşça büyük insanlar da olabilir. Devlet yerleri de olabilir. Bakalım gündeminiz nedir? Oh, işte diyorum ya. Diyorum. Güzel, muhteşem, süpersiniz. Para var, bolluk var, mutluluk var, çocuklar var, elde edilmiş bir sonuç var. Hasat toplanmış burada. Finans konuları daha çok gündemde. Erkek terazilerimiz çok güçlüsünüz. Bir şey geçmiş sizin elinize. Bir yatırım, bir para, bir durum. Kimileri baba olmuş. Çocuklar var burada. Bir aydınlama, güneş gibi her şey aydınlanmış. Bir hasat toplanmış. Bir sonuç ele geçmiş. Bu sonuç size çok büyük güç getiriyor. Çok büyük stabilliğiniz var. Çok güçlü para var. Kadınlarımızın kocasıdır bu. Oğlu olabilir, damadı olabilir, bilmiyorum. Tılsım kralı var burada bir tane. Boğa, Oğlak, Başak veya burçlara bağlamayalım. Stabil bir erkek var burada. Bununla ilgili bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Bir sonuç elde ediliyor. Erkek de kendisinden memnun, kadın da erkekten memnun. İş de olsa, yani bürokratik işler de olsa bu, çocuklar da olsa, aile de olsa, para da olsa, ne olursa olsun güç var burada terazilerde. Bakalım birinci evinizde ne var? Birinci evde güzel. 4 değnek var, 3 kuş ve mahkeme, yüksek mahkeme. Konuşmalar var, konuşuyorsunuz. Çok fazla telefon trafiğiniz var. Çok fazla evdekilerle konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Daha önce olmuş bir şeyle ilgili de olabilir. Tekrar gündeme geliyor. Yüksek mahkeme sizi böyle bir tekrar bir yükseltiyor. Konuşuyorsunuz. Geçmişle alakalı bir şeyler var burada arkadaşlar. Ölüler mezardan diriliyor, çıkıyor. Sanki bir dönem üstü kapanmış bir olay tekrar gündeme geliyor. Siz kendinizi böyle yenilenmiş hissediyorsunuz, tazelenmiş hissediyorsunuz. 3 kişi var burada. Güzel. Bakalım diğer evlerde ne var? Ya, maşallah süpersiniz terazilerim. Süpersiniz. 9 tılsım ve imparatriçe. İkinci eviniz, finans eviniz. İstemediğiniz kadar para geliyor size. Bolluk içindesiniz, bereket içindesiniz. Sosyal çevreyle alakalı olabilir bu durum. Geziler, park, açık hava, havuz.
Harcamalarınız olabilir. Genç kızınız varsa oraya onunla ilgili olabilir. Erkek terazilerimizin kadını, kızı, evliliği, işi, gücü hepsi rahat, bolluk içinde, bereket içinde, doğurganlık var burada. Burada bir hafifleme var, burada bir rahatlama var. Hafif, yüzeysel yanaşan bir enerjisi var kelebeğin durumlara ama sizde öyle bir şey görmüyorum. Siz bu rahatlıktan, bolluktan böyle hafiflemiş hissedeceksiniz kendinizi. Çok güzel enerjileriniz var. Anne olabilirsiniz bu arada. Annelik için para harcayabilirsiniz. Terazi erkeklerimizin eşleri anne olmuş, kız çocukları ve olmuş belki veya olacak. Onunla ilgili bir harcamaları olabilir. Çok para, çok finans terazi eşleri için, kızları için, çocukları için harcıyor olabilirler bu dönemde. Dördüncü evinize bakalım. İki büyük arkana daha geldi. Çok çok fazla büyük arkanalarınız var ama çok da güzeller. Güç ve Azize geldi. Evinize bir güç geliyor. Bu gücü siz herkesle paylaşmıyorsunuz. Biraz sessiz tutuyorsunuz. Bir şey kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz. Elinizde olsun istiyorsunuz. Bu aslanı taktiklerle böyle farklı farklı şekillerde sakinleştirerek istediğinizi ona yaptırmak istiyorsunuz ve başarıyorsunuz da. Çünkü siz tahtta oturuyorsunuz. Siz güçlüsünüz. Bunu kadınlığınızı kullanarak yapıyorsunuz. Aklınızı kullanarak yapıyorsunuz. Böyle ne derler ona, olgun olgun hareket ediyorsunuz siz bu durumla ilgili. Böyle çocuksu çocuksu hareketler değil de burada akıllıca, zekice, olgun kadınlar gibi, olgun insanlar gibi davranıyorsunuz. Olması gerektiği gibi. Herkese de bu gücün sizin elinize nereden geçtiğini söylemiyorsunuz. Evinizin içinde sessiz, gizli yaşıyorsunuz bunu. Nazardan korkuyor olabilirsiniz. Doğru yapıyorsunuz. Bu kadar güzel enerjilerle arkadaşlar. Herkese de benim bu kadar güzel bir sonucum var söylemenize gerek yok. Bir gizlilik var. Evin içinde bir gizlilik var. Bir sessizlik var. Bir sakinlik var. Kadın enerjileri çok fazla terazilerimizde. Evet, merkezde bir tane erkek duruyor ama diğer evlerde çok daha kadın enerjisi var. İki tane kadın olabilir evinizde. Biri daha baskın, kontrolcü, güçlü. Diğeri daha sessiz ama sessizdir ama o da güçlüdür. Sessiz durmasına bakmayın. O da güçlüdür. Sadece bir taraf baskıyla bir şeyler elde ediyor. Diğer taraf sessiz sessiz olgunluğunu kullanarak yapıyor bunu.
İki kadın karşı karşıya gelebilir evde. Evin içinde bu dönemde. Dediğim gibi birisi kontrol baskıyla, diğeri sessiz sessiz yaparak. Ya da dediğim gibi bunu çevreden gizli saklı evinizin içinde bir şeyler de yapıyor olabilirsiniz. Bir büyük arkana daha partnerleriniz 7. ev. Çok büyük para var burada. Çok büyük yasak olan bir şey var aslında. Yani para olarak yasak da demeyeceğim de partnerler, bakın yılan burada. Yılan tehlikedir. Yani bu sizin karşı tarafınızda çıktı, partnerinizde çıktı. Burada bir akıllı, zeki bir kadın olabilir. Bu kadın sizden bir şeyler elde etmek istiyor. Ve sizinle anlaşmaya geliyor. Ya da menfaat ilişkisidir bu. Şeytan hiçbir zaman temiz enerjiyle gelmez. Siz açıksınız, temizsiniz veya durumunuz açıktır ama karşı taraf partnerde bir şeytanlık var. Aşırı bağımlılık olabilir partnere burada. Kıskançlık olabilir. Aşırı cinsel istek olabilir. Ve iki kupa var burada. İki kupa da güzel karşılıklı duygulardır, isteklerdir, heveslerdir, çekimdir. Ama şeytan işi bozuyor arkadaşlar. Şeytan işi bozuyor. Problem olabilir burada. Yani problemli bir ilişki olabilir. Terazi kadınlarımız. Şimdi diyeceğim, yine diyecekler ki bu nedir söylüyor. Şimdi herkes için değil arkadaşlar. Enerjiler güzeldir, bozmayalım ama çok az kısmınız için. Bu şeytan para değilse, yani büyük paralar yoksa burada. Evde gizlilik var. Eş de bu şeytana bakıyor. Yani onu yoldan çıkarmaya çalışan birileri var. Ya da kendisi çok iyi olmayan bir alışkanlıkları var eşinizin. Bu içki de olabilir, bu kumar da olabilir, bu yasak işler de olabilir. Ve bu gizli tutuluyor evde. Yani öyle bir durumlar varsa bu oğlunuz da olabilir, eşiniz bile olmasa, hani böyle belirli bir yaşınız varsa, böyle bir finans kontrolü elinde olan bir oğlunuz varsa o da olabilir. Ya da hayatında böyle bir kadın vardır. Sürekli ondan bir şeyler çekmeye çalışıyor menfaat için. Buradaki kupa var. Onun için partnerlere veya uğraşınıza dikkat. Parayı nereye yatırıyorsanız oraya dikkat. Kimlerle işbirliği yapacaksanız oraya dikkat. Şeytan var. Peki Bakalım 10. evinizde ne var? Kariyer veya sonuç elde ne edeceksiniz? Oh, daha ne olsun. Daha ne olsun. <laughs> Ay çok güzelsiniz. Vallahi süpersiniz. Bakın İmparatoriçe burada kendisini tekrarladı ve değnek ası geldi arkadaşlar. Muhteşemsiniz. Süpersiniz. Yani burada saydığım ne varsa aynısı burada da var. Bolluk var, bereket var, doğurganlık var, annelik var, koltuk var. Ne bileyim işte, siz kraliçesiniz. Kadınlarımız, siz kraliçesiniz. Bir canlılık var, heyecan var, yeniden başlama var. Terazilerimiz tahtalar bu aralar maşallah. Erkeklerimizin kadınıdır bu, eşidir. Ya da hayatlarında çok önemli bir kadındır bu. Anne de olabilir, patron da olabilir, bilmiyorum. Bu insan bile olmasa bu durumdur. Bolluk, bereket getiren bir durumdur bu. Evet, tahtasınız. Evet, siz zaten bu merkez enerjiden belliydi. Sizin elinize bir şey geçiyor. Geçmişle alakalıdır. Bunun üzerinde konuşuluyor. Maddi olarak size güç getiriyor. Finans olarak size çok güç getiriyor. Bunu evde kontrollü davranmaya, sessiz halletmeye çalışıyorsunuz. Karşı tarafta bu nimetten faydalanmaya çalışan insanlar olabilir. Sizi şöyle yapalım, böyle yaparım, oraya yatırım yapalım, bunu bilmem ne yapalım falan diye. Veya eşinizi veya oğlunuzu böyle farklı yollara çekmeye çalışan insanlar olabilir. Kadın da olabilir bu. Ama sonuç olarak siz güçlüsünüz. Muhteşem enerjiniz var. Bu imparatoriçe geliyor burada da. Peki bakalım. İnşallah Lenormand'ınız da güzel çıkacak. Hani başka ne diyeyim arkadaşlar? Her şey güzel, muhteşem, süper. Yani güzel enerjiler olduğu zaman, güzel kartlar olduğu zaman yani kısa net söyleyip üzerinden geçiyoruz. Neden? Çünkü diğer enerjiler olduğunda yani uyarmak durumunda kalıyoruz. Yani farklı farklı sebepler, örnekler getirmek durumunda kalıyoruz ki insanlar bir çıkış yolu bulabilsinler. Siz de burada muhteşem enerjiler var. Güneş, aydınlık, hasat toplanmış, para var. Geçmişle alakalı bir şeyler gündeme geliyor, konuşuluyor. Dört değnek hanedir. Evinizin içinde bolluk var, bereket var. Genç kızlar, çocuklar, anneler. Kontrol sizden yana, elinizde. Bir tek şeytana dikkat edin. Sonuçta güzel, muhteşem. Kadın da olsanız, erkek de olsanız. Daha çok yani burada figürler var. Erkek var, kadın var. Çok güzel. Bu seferki enerjiniz çok güzel sevgili teraziler. Bakalım 15-20 Haziran Lenormand sizin durumunuzu nasıl görüyor? 15-20 Haziran terazilerimiz.
Demir atılıyor bir yere, stabillik geliyor, tehlikesizlik geliyor. Bir yolculuğunuz var uzak yolla ilgili. Ya birisi size gelecek ya siz bir yere gideceksiniz ya da bir yola çıkmanız gerekiyor. Arkadaşlar burada bir tilki var. Bakın şeytan burada, tilki. Şeytan bu yüzüğe bakıyor. Burada bir anlaşma var. Sizseniz bu. Aklınızı, zekanızı kullanarak bir anlaşma yapabilirsiniz ve bu sizin yolunuzu açacak. Size güzel şeyler getirecek. Yok, siz değilsenizse size birisi gelecek. Sizinle anlaşma yapmak isteyecek ama bunu size açık bir şekilde yapmayacak. Burada da tehlikede, burada da partnerler evinde 7. evde şeytan vardı gördüğünüz gibi size iki kupayla gelen. Bu temiz niyetle size gelmiyor arkadaşlar. Bunun elde etmek istediği, sizden faydalanmak istediği bir durumu var. Onun için sizinle işbirliğine girmek istiyor bu insan. Bir yüzük, bir anlaşma, bir sözleşme, bir söz, bir nişan ve bu sizin yolunuzu açacak. Yani sizsenizse bu aklınızı, zekanızı kullanarak evet böyle bir anlaşma yapabilirsiniz ve yolunuz açılacak. Siz değilsenizse tilki nedir, kimdir? Anahtar, kuşlar. Bakın buradaki kuşlardan biri burada da var. Siz değilsenizse bu tilkiye anahtar lazım. Burada konuşuyor. Burada da kuşlar konuşuluyor. Bu anahtarı elde etmek için, bu anlaşmayı elde etmek için ev konuları olabilir burada gündemde. Veya yolculuk olabilir. Her nedirse durumunuz, aslında kötü bir şey yok. Sadece kandırmasınlar sizi, aldatmasınlar, sizden faydalanmaya çalışmasınlar. Bu kuşlar ya da bu tilki ya da bu şeytan. Bir tek onlara dikkat edin. Onun dışında çok güzel enerjileriniz var. Her şey yolunuz açılacak. Bir anlaşma yapacaksınız. Söz, nişan, düğün, kontrakt. Yeni yeni anlaşmalar gelecek size. Güzel enerjileriniz var sevgili teraziler. Sizin için çok sevindim. İnanın, emin olun, bugüne kadar yaptığım tüm burçların hepsini yaptım. Bir tek kovalar kaldı. Tüm burçların içinde bir tek sizin bu kadar güzel enerjiniz var. Maşallah diyelim. Hep böyle bolluk içinde olun, huzurlu olun, mutlu olun, güçlü olun, kuvvetli olun sevgili teraziler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.